Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Evet, nüzul sırasına göre Kuran ikramımıza devam ediyoruz. Bugün 45. sıradaki Taha suresine geçiyoruz inşallah. Hemen giriş yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Taha 1. ayet. Kur'an-ı Kerim bu kelimelerle yazıldı. İkinci ayet. Ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Sana inzal eylemedik bu Kur'an'ı meşakkat olsun diye, zorluk çıksın diye. Burada tabi Resul Muhammed'e bir hitabet var. Şu andaki zamana göre değerlendirirsek Kur'an-ı Kerim meşakkat, zorluk çıksın diye indirilmedi. Ve şu anda geleneğe baktığımızda bu kitabı belirli bir kimseler okuyor, anlıyor ve anlamayan insanlara anlatıyorlar. Bunda sıkıntı yok. Sıkıntı olan yan ise Kur'an-ı Kerim duvarlara asıldı, baş üstünde taşındı, zorluk, güçlük çıkartıldı ve sınıflandırma yapıldı. Hocalar sınıfı, avam ve hocalar. Hocalar bu dini yaşamak konusunda görevli, topluma örnek olması gereken kimseler, normal sıradan inananlar ise Kur'an'dan bir haber öğrenmek zorunda değil. Bir imama, bir hocaya tabi oldun mu, Allah'la arana soktun mu onu tamam. O seni Allah'a ulaştıracak, hesap gününe de şefaat edecek. Böyle bir anlayış var bugün toplumda. Bir günah mesela rahatlıkla yapabiliyorlar. Ama imam yapamaz. Çünkü o Kur'an'ı biliyor, öğreniyor. Sen imamsın, yapamazsın. Sen de yapamazsın. İşte bu ayet bana belki uzaktan, yakından bir ilgisi olmasa bile uzaktan bu aklıma getirdi. Kur'an-ı Kerim herkese inzal edildi. Resul Muhammed tabii ki seçilmiş olduğu için Nebi aramızda ve Resul olduğu için esasen ondan başlayacak. Ve hepimiz sorumluyuz Kur'an'a karşı. Ve bu Kur'an'da hayatımızda keyfimiz bozulsun. Yani ağır bir yük altına girelim de onun altına ezilelim diye indirilmedi. Bu önemli bir nokta. İlla tezkireten limen yahşa. O huşu duyanlara, Rahman'a karşı derin bir saygı duyanlara Bir uyarı olsun diye tezkire, zikir. Zikir, akıldan çıkarılmaması gereken bilgi demektir. Tekrarlamak ve ezberlemek değil. Ezberlemek ve alışkanlık değil. Sürekli tekrar, unutmamak için, hatırdan çıkarmamak için zikir. Allah'a derinden saygı duyanlar için huşu, hatırlatıcı, düşündürücü bilgidir. Tenzilem mimmen halakal erda ve semavatil ula. <clears throat> Tenzil edildi, indirildi ki o <clears throat> onu indiren, onu tenzil etti ki o semavatı, arzı ve semavatı, arzı yarattı ve semavatı yüksekçe yarattı. <clears throat> Evet. Evet. Allahu Teala tarafından tenzil edildi, indirildi. Gördüğümüz yerleri yaratan, şu an her şeyi yani yerde biz varız, hepimizi yaratan ve yüksekçe de gökleri yaratan tarafından indirildi bu Kuran. <clears throat> Evet, Er-Rahmanu alel arşi esteva. Rahman arşın üzerine istiva eyledi. Arşa istiva etmek ne demektir değerli kardeşler? Yönetimini oraya kurdu. Meleği ala, yedi kat gökler, meleği ala mesela, melekler meclisi. Emirlerini Allahu Teala arştan veriyor ve oradan yönlendiriliyor. Hani melekler inerler. Nereden iniyorlar mesela? Kadir Suresinde var. Arştan iniyorlar. İşte Allahu Teala'nın kürsüsü, yönetimi arştadır değerli kardeşler. Yönetim diyoruz bakın. Altını çizelim. Yönetim. Yönetimini, gücünü Allahu Teala göklere istiva eyledi. Devam edelim. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı ve ma beynehuma ve ma tahte thera. <clears throat> O'nundur ne varsa göklerde ve ne varsa yerlerde ve ne varsa onların arasında ve ne varsa toprağın altında. Bak Allahu Teala ilk defa Kuran sırasına göre gidiyoruz. Toprağın altına işaret ediyor. <clears throat> Toprağın altında ne olabilir? İşte araştırıp bulmak lazım toprağın altında. Ektiğimiz şeyler toprağın altında. Mezarlar, cesetler toprağın altında. Madenler, sular, elementler. Nice nice daha şu an insanoğlu araştırıyor. Fosiller, enerji kaynakları. Evet, toprağın altında işaret ediyor Allah Teala. Hepsi Allah'ındır. Bu dikkatimi çekti yani. Genellikle Allah Teala köklerden bahsediyor. Köklerde ne var? Düşünün. Yıldızlar işte. Yeryüzünde insanlar, hayvanlar, arasında bizler, insanlar, yeryüzünde olanlar, altında olan hepsi. <clears throat> Ve in teçher bil kavli fe innehu ya'lemus sirra ve ehfa. Ve eğer diyor sözü yüksekçe konuşsan da diyor, sonra o Allah elbette onun sırlısını da bilir, ahfa olanını da. Tehcer. Yani sırlı sırlı konuşsan, hatta içten içe çok daha sırdan bile gizli konuşsan Allah Teala onu işitir. Bilir Allahu Teala. Çünkü her şey onun. Değerli kardeşler. İki kişinin konuştuğu sır, içinden geçenler, ahfa bu demektir. Sırdan bile daha saklı. Onu da bilir Allahu Teala. <clears throat> Allahu, o Allah ki la ilahe illahu, hiçbir ilah yoktur onun gibi, sadece o. Sırrı içlerden geçeni, göklerin yerin ikisi arasındakilerin, toprağın altında olanların sahibi. Sadece Allah olduğuna göre kulluk edilecek makam, dua edilecek makam olarak, kurtarıcı olarak şefaatçi, onu göreceksin. Lehul esmaul husna. En güzel isimler, Esmaül Hüsna onundur. Esmaül Hüsna burada geçiyor ilk defa. Güzel isim demektir. Güzel isimler. Değerli kardeşler.
<clears throat> Evet. Rabbimize hamdü senalar olsun. Sonsuz hamd olsun. Allah'ı esmalarıyla beraber zikredeceğiz. Ona göre değerlendireceğiz. Ve bu Kuran kesinlikle bizi ağır yüke tabi tutsun diye indirilmedi. Eğer imtihandaysak bu Kur'an'ı sürekli hatırımızda tutacağız. Okuyacağız. Tekrar tekrar tekrar. Okuyacağız, okuyacağız. Her gün, her an. Vefat edene kadar. Ve böylece inşallah hesap gününde Allah yüzümüze bakacak ve bizi güzel bir şekilde nimetlendirecek. Sadakallahu azim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.